Herkese merhabalar, ben Utku. Bugün geri dönüşüm, plastik atıklar, çöpler üzerine konuşalım istiyorum. Herkes geri dönüşüm güzellemesi yapıyor. İnsanlar, markalar, devletler, insanlar yani tüketiciler yani bizler evimizden çöp gitsin de nereye giderse gitsin gözüyle bakıyoruz. Evimizin önüne koyuyoruz. Kapıcı onu aşağı bırakıyor. Belediye onu alıyor, çok uzaklara bir yerlere götürüyor. Biz kurtuluyoruz bu çöpten. Bizden sonra ne olursa olsun gözüyle bakıyoruz. O çöp nedir? Artık işimize yaramayan her şeyin bir arada olması durumudur. Orada bir köy var uzakta olduğu gibi, orada bir çöplük var uzakta. Neyse ki bizim buralarda değil gözüyle bakıyoruz. Markalarsa bu sorumluluğu tüketicinin üzerine atıyor. Geri dönüşüm yapmaktan sen sorumlusun, çevreyi kirletmekten sen sorumlusun diyor. Ki bu konu hakkında daha önce konuşmuştuk, geri dönüşüm yalanları hakkında. Peki devletler ne yapıyor? Çevre politikalarını düzenlemek, tek kullanımlık plastikleri engellemek yerine geri dönüşüm güzellemesi yapıyor. Siz atın, ben geri dönüştüreceğim, merak etmeyin diyor. Ama geri dönüştürebiliyor mu? Hayır. Bütün dünyanın, bütün plastiğinin sadece yüzde dokuzu geri dönüştürülebildi bu zamana kadar. Demek ki çok da yapamıyor. Peki bütün devletler aynı mı? Mesela Avrupalı devletler, biliyorsunuz Avrupalı devletler geri dönüşüm olayını çözmüş durumdalar. Facebook paylaşımlarında görüyoruz, ana haber bültenlerinde görüyoruz. Onlar böyle ayrı ayrı plastikleri ayırıyorlar, camları ayırıyorlar, kompost sistemleri için gıda atıklarını ayırıyorlar. Muhteşemler. Siz de aslında bu bunları söylüyor olabilirsiniz. Avrupa kentlerinin herhangi birisini bir kez bile ziyaret ettiyseniz döndüğünüzde muhakkak dost meclislerinde Avrupa'nın geri dönüşüm olayını çoktan çözdüğünü siz de anlatmışsınızdır. Eğer İngiltere'de kuzeniniz yaşıyorsa muhakkak geri dönüşümü İngiltere'nin ne kadar güzel yaptığını anlatmıştır size. Siz de burada muhakkak uzun uzadıya anlatmışsınızdır. Plastiklerin hepsini tek tek ayrı kutulara koyduğunu anlatmışsınızdır. Herkesin kendi günü olduğunu anlatmışsınızdır. Başka günlerde attığında ceza yediğini anlatmışsınızdır. Sokakta çok uzun süre çikolatamın ambalajıyla gezdim, atacak bir yer bulamadım şeklinde cümleler muhakkak kurmuştur. Size de bunu anlatmıştır. Siz de geri dönüp buraya anlatmışsınızdır. Peki bunlar doğru mu? Daha önce geri dönüşüm hakkında konuşmuştuk. Geri dönüşüm pahalı ve zor, zahmetli bir sistem. Bunun için büyük tesislere ihtiyacınız oluyor. Aynı zamanda geri dönüştürülebilen plastik sayısı epey az. Yani onlarca plastikten birkaç farklı cins plastik geri dönüşebiliyor. Plastikler ayrılıyor biliyorsunuz. P E T başka bir cins, P V C başka bir cins, P P başka bir cins. Bunların bazıları hiç geri dönüşmüyor. Bazıları kolay geri dönüşüyor. Bazıları duruma göre değişebiliyor geri dönüşmesi. Aynı zamanda bu plastiklerin geri dönüşebilmesi için temiz de olmaları gerekiyor. Mesela gıda atığının bulaşmamış olması gerekiyor.
Aynı zamanda bütün plastiklerin geri dönüşebildiğini düşünse bile bunun için büyük tesisler gerekiyor. Bunun için ayrıştırma gerekiyor. Bunun için tesislerin her yerde olması gerekiyor. Şu zamana kadar bütün plastiklerin, bütün dünyanın bütün plastiklerinin sadece yüzde dokuzunun geri dönüşebilmesinin nedeni budur. Ki Türkiye için bu oran yüzde dört civarında. Zaten bütün plastikleri geri dönüştürdüğümüzü düşünelim. Sonuç olarak ne elde ediyoruz? Alt kalite, niteliksiz bir ürün elde ediyoruz. Yani pet şişeyi geri dönüştürdüğümüzde yeni bir pet şişe elde etmiyoruz. Polyester lifler elde ediyoruz. Tişört yapabiliyoruz. Onu da geri dönüştürdüğümüzde araçlarımızda bulunan o paspasları elde edebiliyoruz. Yapabildiğimiz en iyi şey bu. Diğer plastikler bu kadar bile gitmiyor. Genellikle bir kez geri dönüştürülüyor. Peki Avrupa ne yapıyor? Geri dönüştürmek yerine imha ediyor. İmha etmek için de kullandıkları yöntem yakmak. Avrupa'da çöpünüzü yakmak istiyorsanız bir filtreleme sistemine ihtiyacınız var. Aksi halde yakamazsınız, bir ceza uygulanır size. Peki yakmak, filtrelemek ucuz bir sistem mi? Hayır değil. Geri dönüşüm kadar pahalı olmasa dahi ucuz bir sistem olduğunu söyleyemeyiz. Peki Avrupa bunun için hangi çözümü buldu? Çöp ithalatı. Plastik atık ithalatı. Tabii ki çöpünü gönderme işini plastik atık ithalatı denince çok havalı bir şey oluyor. Ama aslında yaptığı şey şu. Çöpünü olduğu gibi bir yere gönderiyor ki bu yer gelişmemiş ülkeler, üzerine bir de para veriyor. Üzerine bir de para vermek, lojistiğini sağlamak, imha etmekten, yani yakmaktan, filtrelemekten ve geri dönüşümden çok daha ucuza geliyor. Yıllarca bütün çöplerini Çin'e gönderdiler. Peki Çin ne dedi? Çin iki bin on sekizde yeter artık, ben dünyanın, Avrupa'nın çöplüğü olmayacağım. Artık sadece kontrollü şekilde bir takım plastik atıkları alacağım. Onun dışında atıklarınızı bana göndermeyin dedi. Elbette Avrupa'nın yeni bir yer bulması gerekiyordu. O yeni yerde Malezya, Vietnam, Tayland gibi ülkelerdi. Ve tahmin edeceğiniz üzere Türkiye de bu ülkelerin arasındaydı. Zaten iki bin dörtten bu yana giderek artan bir şekilde çöp alan Türkiye, Malezya'nın ve diğer ülkelerin de isyan etmesiyle birlikte birinci sıraya çıktı. Artık Avrupa'dan en çok çöp alan devlet Türkiye. iki bin dörtten iki bin yirmiye Türkiye'nin Avrupa'dan aldığı çöp miktarı yüz yetmiş üç kat arttı. İyi de Utku, plastik atık alıyormuşuz işte, daha ne istiyorsun? Plastik atık demek plastik ham madde demek. Biz onu geri dönüştürürüz. Bir de üzerine mis gibi para alıyoruz derseniz Yanılıyorsunuz. Plastik atık alıyor olabiliriz ama ayrıştırılmamış bir plastik atık alıyoruz. Çoğunu zaten geri dönüştüremiyoruz. Bir de üzerine içinde plastik atıkların dışında gıda atıkları, cam atıkları, hatta tıbbi atıklar, hatta tehlikeli atıklar olduğunu da biliyoruz. Yani atık diyerek, plastik atık diyerek onu masumlaştırmak yerine onun çöp olduğunu unutmamamız gerekiyor. Hatta nereden geldiği, nereye gittiği belli olmayan denetimsiz çöpler. Nereden geldiği derken Avrupa'nın herhangi bir yerinden gelmiş olabilir, İngiltere'den gelmiş olabilir ki İngiltere en çok bize gönderiyor çöplerini. İtalya'dan gelmiş olabilir, Almanya'dan gelmiş olabilir, farklı farklı bir sürü şehirden, ülkeden gelmiş olabilir. Peki nereye gitmiş olabilir? Kemalpaşa'ya, İzmir'e gitmiş olabilir, Adana'ya gitmiş olabilir, Mersin'e gitmiş olabilir, Kayseri'ye gitmiş olabilir. Bundan sonra nereye gideceği belli olmayan bir takım çöpler. Denetimsiz diyoruz çünkü içinde farklı farklı atıkların olduğu, bir arada oldukları çöpler. Aynı zamanda nereye konuldukları bile takip edilmeyen çöpler. Peki sizce geri dönüştürülüyor mu? Hayır. İmha etmek için hangi sistem kullanılıyor? Yakma. Peki yakmak için filtreleme sistemi kullanılıyor mu? Hayır. Çünkü biz Avrupalı değiliz. Bildiğiniz Kemalpaşa'da yığınlar halinde çöpler yakılıyor. Ve yakılınca ne oluyor? Zehirli gazlar Kemalpaşa ve etrafındaki herkesi zehirliyor. Oradaki tarım alanlarını zehirliyor, oradaki suyu zehirliyor, toprağı zehirliyor ve dolayısıyla Kemalpaşalı çocuklar benim hiç de umurumda değil diyorsanız kendi çocuğunuzun gıdasına bulaştığını unutmayın. Bu çöpü Türkiye'ye üzerine para verip göndermek, kendi ülkende imha etmekten çok daha ucuz. Doçent Doktor Sedat Gündoğdu buna çöp emperyalizmi diyor. Bu bir çevre suçudur, bu bir insanlık suçudur. Çöpe atık diyerek masumlaştırdığımız gibi çöp emperyalizmini de plastik atık ithalatı diyerek masumlaştırıyoruz. Plastik atık ithalatına bir dur demek, çevre politikalarını düzenlemek gerekiyor. Peki biz ne yapabiliriz? Öncelikle tek kullanımlık plastikleri hayatımızdan çıkartabiliriz. Yani pet şişeyi çıkartabiliriz, pipeti çıkartabiliriz, ıslak mendili çıkartabiliriz hayatımızdan. Sıklıkla gittiğimiz restoranlara menünüzden pipetinizi çıkartsanız, menünüzden ıslak mendilinizi çıkartsanız şahane olur diyebiliriz. Biz ellerimizi yıkarız, biz pipetsiz içeriz deriz onlara. Sevdiğimiz üreticilerden, markalardan plastiksiz kargoyla ürün göndermelerini talep edebiliriz. Ya da depozitolu ambalajlardan ürün üretmelerini isteyebiliriz onlardan. Belediyemizden Bize kompost için yer ayırmasını, aynı zamanda Kadıköy Belediyesi'nin yaptığı gibi ambalajsız dükkanlar açmasını talep edebiliriz. Aynı zamanda yapabileceğimiz bir başka şey daha var ki Greenpeace'in Türkiye Çöplük Olmasın kampanyasına bir imza bırakabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyorum. Bir imzanızı rica ediyorum. Ya Utku, biz zamanla çok imza verdik. Hiçbir şey değişmiyor. Bir imzadan ne olacak ki derseniz size zehirsiz sofraları hatırlatmak istiyorum. Zehirsiz sofralara verdiğimiz bir imza, bir imza, bir imza ve bir sürü imza sayesinde Haziran ayında on altı, Ağustos ayında dokuz pestisit yani tarım zehri yasaklandı. Bir sürü tarım zehri de kısıtlandı. Bunu Buğday Derneği başta olmak üzere sivil toplum örgütlerinin bir araya gelmesiyle birlikte ve bizim imzamızla birlikte yaptık. Yani yine başarabiliriz. Bir imza vererek sonra sevdiklerimize, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza sen de imza ver, sen de imza ver diyerek Türkiye'yi çöplük olmaktan kurtarabiliriz. Siz hiç Kemalpaşa kirazı yediniz mi? Ben yedim. Çok lezzetlidir. Ben Kemalpaşa kirazını yemeye devam etmek istiyorum. Kemalpaşalı çocuklar zehirlensin istemiyorum. Adanalı çocuklar, Mersinli çocuklar, Kayserili çocuklar zehirlensinler istemiyorum. Bir imzanızı bekliyorum. İmza verdiğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.